Şemdinli yolunun yol üzerinde Kılıçoğlu kardeşlerde faaliyet göstermekteyiz abi. Yazlık sezonu başladı. Bayramdan sonra 3-4 kişi çalışıyoruz şu anda. İşler bayağı yoğunlaştı. Yavaş yavaş yetiştirmeye çalışıyoruz. Eleman bulmakta biraz sıkıntı çekiyoruz şu anda. 2-3 tane elemana ihtiyacımız var. Eleman bulamıyoruz. İşler çok yoğun, çok şükür. Millet yazlıkları takıyor artık. Kışlıklar bayağı ses yapıyor araçta. Yakıt fazla yakılıyor. O yüzden mecbur millet yazlık lastikleri değiştirmeye başladı. Yazlık lastik şöyle abi. Yazlık lastik sıcakta soğuyor. Fazla ısınmıyor çünkü. Kışlık lastik yazın bayağı ısınıyor. Gümleme tehlikesi oluyor. Yakıt fazla yakılıyor. Arabaya çok ses veriyor. O yüzden millet yazlık lastik takıyor. Daha kullanışlı oluyor. Arabaya daha rahat, arabayı daha rahat yapıyor. O yüzden millet artık yazlık lastik takmaya başladı abi. Ya yaşlı havalarda değil de ya normal havalarda yazlık daha avantajlı oluyor. Hem ses yapmıyor hem yakıtta tasarruf yapıyor. Araba daha rahat gidiyor. Kışlık lastik öyle değil. Sıcakta gümleme tehlikesi oluyor kışlıkta çünkü kış şartlarına göre üretilmiş kış lastiği. O yüzden millet artık kışlıkları çıkartıyor. Yazda kullanmaya başlıyor.